Ah kuzum benim, sen ballı ekmeği çok seversin.
Sağ ol Besime yenge.
Bırak şunu. Önce tuzlu şeyler yenecek.
Tamam tamam.
Ondan sonra yersin bunu.
Ya bak ben gelmeden ödeme çıkartmayın. Gerekirse beklesin. Tamam hadi.
Kız ne oldu? Sabah sabah suratından düşen bir parça.
Sorma Şükran abla ya. Tayyar yine kumar oynamaya başlamış. Cebinde bir tomar para buldum.
He, huylu huyundan vazgeçer mi? Boyu devrilesice. Hadi sen şu çayları.
Hatice. Herkes masaya oturmadan kahvaltıya başlanmayacak. Git Ejder'le Nağme'yi çağır, yerlerine otursunlar. Bu gelini öğretemeyeceğiz herhalde vaktinde sofraya oturmayı.
Hanımım, Ejder Bey gelin hanıma mutfakta kahvaltı hazırladı. Başlamışlardır bile.
Bu da yeni adet. Bu evde iki sofra kurulduğu nerede görülmüş canım?
Zamanında okuttun, yolunu gözledin. Bir kız geldi, kaptı götürdü oğlunu, öyle değil mi Bereket Hanım? Ha? Bak ben sana söylüyorum. Bu oğlan salon delikanlısı olmuş çoktan. Bu kızı başına çıkartsın, çıkartsın. Ceremesini kendi çekecek.
Dünyanın en güzel gelini.
En güzel ama bir o kadar da en gergin gelini. Annemle annen kılıçlarını kuşanacaklar diye çok korktum. Öyle gerildim ki anlatamam. Böyle bir ara dişlerimi sıkarken yakaladım kendimi. Neyse ki kazasız belasız atlattık düğünü.
İşte orada haklısın. Ya bir yandan annenleri kolluyorsun, yan yana getirmemeye çalışıyorsun. Bir yandan da Ejder şimdi ne yapacağız? Takı takılacak mı? El öpecek miyiz? Oyun oynayacak mıyız?
Ne yapayım? Hayatımda ilk gittiğim düğün kendiminki.
Nasıl iyi olayım ki abla? İyi olmak için bir sebebim mi var?
Ben uğrarım bugün yanına. Sana anlatacaklarım var.
Ha tamam abla. Ha abla. Sen yine de arka kapıdan gel.
Tamam olur.
Ben Şükran ablayla konuşurum, o alır seni içeriye. Ha bir şey olursa da beni bu numaradan ara.
Tamam.
Şükran ablanın telefonu bu. Sağ olsun telefon istiyorum veriyor.
Nasıl ya? Hakikaten hiç düğüne gitmedin mi?
Tamam ben kapatıyorum hadi.
Daha önce hep kokteyle veya nikaha gittim.
Ha.
Adetlerinizi bilmiyorum. Sormak da mı kabahat?
Ha, doğru. Sen saraylarda doğdun. Değil mi? Dadılarla büyüdün. Asil karım benim.
Dalga geçme ya.
Kızınca çok tatlı oluyorsun.
Öyle mi?
Hmm. Asma suratını.
Ya biliyorum. Onu ben getirdim bu eve. Ama şimdi her dakika dip dibe burun buruna. Ya böyle olması benim için de kolay değil. E söylediği yalanlar da ortada.
Biliyorum. Daha fazla bu saçmalığa katlanmanı istemiyorum. En yakın zamanda onu göndereceğim.
Gönderecek misin? Ama abisi?
Merak etme. Onu kimsenin bulamayacağı bir yere göndereceğim. Ömrünün sonuna kadar burada hapis hayatı yaşayamaz. Hemen yapacağım bunu. Hiç vakit kaybetmeden. Kimse duymadan Elvan buradan gidecek. Herkes için en iyisi bu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.